Özgür Özel'in A takımı belli oldu. CHP'nin yeni Genel Başkanı Özgür Özel parti meclisinde A takımı için güven oyu aldı. Oylarına sundu ve oy birliğiyle parti meclisinden MYK isimleri için onay çıktı. Böylece 14 olan MYK sayısı 24'e yükseltildi. İşte CHP'nin A takımı. Genel Sekreter Selin Sayek Böke, Parti Sözcüsü Deniz Yücel, Medya ve Halkla İlişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Burhanettin Bulut, Yerel Yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Zeybek, Örgütlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Ensar Aytekin, Mali İşlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Özgür Karabat, Kadın Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Aylin Nazlı Aka, Hukuk ve Seçim İşlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Gül Çiftçi, Yurt dışı örgütlenmesinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Tüm, Milli Savunmadan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Yankı Bağcıoğlu, Enerji Politikasından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Deniz Yavuz Yılmaz, Hazine Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Yalçın Karatepe, İçişleri Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Murat Bakan, Adalet Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Gökçe Gökçen, Çevre Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Gülşah Deniz Atalay, Dış ilişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı İlhan Uzgel, Gençlik Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sevgi Kılıç, Kültür Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Koza Yardımcı, Ticaret Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Volkan Demir, Sağlık Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Zeliha Aksaz Şahbaz, Sanayi ve Teknoloji Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Pınar Uzun, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Suat Özçağdaş, Tarım Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ise Erhan Erdem oldu. CHP'nin MYK toplantısında bu isimler belirlenmiş oldu. Özgür Özel'in de A takımı bu şekilde sevgili dostlar, hoşçakalın.